Ne yaptım bu? Hatırlıyor musunuz? Bir ait demekti.
Evet.
İkincisi kendim.
Halı. Ha, kendi bir halı var.
Şöyle baktığımızda bir halı vardı. Farklılıklar var. Aradaki fark. Başka, sonra. Ya da diyebiliriz ya da gibi. Gibi. Belki dediğimizde belki. İnşallah, belki, nasip, kısmetse <laughs> dediğimiz vakit aynı işaret. Ağız okumasını biliyor. Aslında basit. Çok da zorlaştırmaklar konusuna da giriş yapmıştık. Neydi renkler? Beyaz demiştik. Beyaz. Birlikte. Beraber. Birlikte. Yeterli.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim diyeceğim. Sen nerelisin? Memleket neresidir?
Ben.
Van'da. İşaret dili dersi yani kurslarımız verilmekte. İşitme engelli bireylerle birebir iletişim sağlayabilmeleri için üniversite öğrencileri genellikle rağbet görüyoruz. Ya da kamu personellerinde tekrar rağbet var. Bunun amacı işitme engelli ülkemizde biliyorsunuz ki 1,5 ya da 2,5 milyona yakın işitme engelli bireylerimiz bulunmakta. Onlarla sağlıklı iletişim kurabilmek için işaret dili şart. Yani her kurum ve kuruluşlarda bulunması gereken bir bölüm, bir mesleki eğitim verilmesi gereken bir dil diye düşünüyorum. Kitap okumasını seviyor musun?
Ben kitap okumasını seviyorum.
Peki roman mı seviyorsun sen?
Roman seviyorum. Buraya işaret dili için geldim. Çevremde, ailemde işitme engeli olan bireylerimiz var. İşte onlarla daha rahat konuşmak için buraya başvurdum.
Öğrenebildiniz mi?
Yani öğrenebildim az çok. Öğreneceğim inşallah.
Röportaj
Sen de hocana bak öyle konuşurken.
Sen mutlu oldun mu?
Ben çok
Hoca böyle.
Etrafımda işitme engelli arkadaşlarım var ve toplumun bu konuda bilinçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlara bir şeyleri gerçekten aktarabilmek, onların da bizlerle aynı toplumda aynı şeyleri, hislerimi onlara hani yansıtmak istiyorum. Bu yüzden hocamız sayesinde bir şeyleri kendime katabilmeyi ve toplumu kesinlikle bu konuda bilinçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlarla beraber biz de bu toplumda varız ve onların da her şeyi hissetmesini istiyorum. Bugün eğer ben bir şeyleri görebiliyorsam, duyabiliyorsam ve bunları hissedebiliyorsam aynı şeylere kesinlikle onların da hakkı var ve bu konuda herkesin kesinlikle bilinçlenmesi gerekiyor. Böyle kursların daha çok yerlerde açılmasını ve herkesin kendini bu konuda geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Duyma engelli arkadaşım yok.
Yok.
Sen neden buradasın?
Ben duyma, konuşamama eğitimini işaret diliyle kendi yazdıklarımı, kendi hissettiklerimi onlara birebir aktarmayı düşünüyorum ben. Yani her zaman bir şiir olsun, bir öykü olsun, örnek veriyorum roman olsun. Bunları bütün yazarların da yapmasının taraftarıyım açıkçası. Çünkü sadece duyan, konuşabilenlerin aktarımı değildir. Bir şiir his işidir. Veyahut roman, insanın öyküsünden, başından geçenlerin her şeyi anlatabilme olanağının olması lazım.
Birazcık daha elleri kaldırın.
İyi mi hocam?
Devam.